Ha, böyle. Biraz geri al kateteri gülüm, çok öndesin.
Ha, kaybolmasın. Fotoğrafını çekmek istersen.
Tamam.
Ali fotoğrafını almak istersen şöyle bırak.
Aldım şimdi.
Ali Bey.
Evet. Yakalamadı.
Şu uzun var ya, o onu yakalamaya çalışıyor.
Yakalamadı. Kateteri biraz geri al Sevil. Tamam, çok güzel.
Cemil hocam en distalden yakalasak büyük kateteri içine soksak.
Tel falan zannediyor herhalde sen onu.
En uçtan yakalayacağız, kateteri içine alacağız.
Hayır değil. Değil değil.
Ucu dışarıda kalırsa parçalanır, akciğer embolizi olur.
O işte çıkan parçayı gösteriyor.
Unutma. Yakaladı. Fatih teyze hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ olun, iyiyim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür.
Daha da iyi olacağım sayenizde.
Yürümeye başladın mı?
Yürümeye başladım.
Ne kadar yürüyor biliyorsun?
Biraz.
Biraz hafifledin ama o cismi çıkardıktan sonra çok iyi oldun maşallah.
Evet. Çok şükür.
Bir şikayetin falan var mı?
Yok, çok şükür. Yok, halsizliğimden başka şikayetim yok.
Varsa söyle. Halsizlik de kolay bir operasyon değil. Zamanla yavaş yavaş toparlayacaksın.
İnşallah, inşallah hocam.
Ama bizim dediklerimize de harfiyen uyman gerekiyor.
Uyuyorum.
Hareket edeceksin, ilaçlarını zamanında alacaksın, hafif kilo vereceksin.
Alıyorum.
Tuzu da az kullansın değil mi Sevil Hocam?
Evet.
Tuzu kaçırmasın.
Az kullanıyorum.
Uyuyor Kadriye teyzem de
Tamam.
Uyuyorum, uyuyorum.
kurallara.
Gece uyuman nasıl? Rahat uyuyabiliyor musun?
Çok güzel, çok güzel. 2 gün bir sıkıntı çektim.
Çok.
Sayıklamalara başladım.
Evet.
Çok şükür 2 gün, bugün de çok iyiyim.
Bugün iyisin. Bizi görünce iyi oluyorsun galiba.
Sayenizde. Efendim?
Bizi görünce iyi oluyorsun.
Evelallah.
Tamam. Bir ameliyat yerine bakalım şöyle. Evet, ameliyat yerim şöyle küçük bir iz kalmış. Bunlar da zamanla kaybolacak. Çok güzel. Maşallah. İyisin ya maşallah. Bir de kalbine bakalım mı senin?
Bakalım.
Tamam. Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Ben ölürdüm.
Tamam.
Ölürdüm.
İyice yukarıya doğru. Ben üzerine bunu örteyim.
Heh, üzerine otur. Ekomuzu şimdi Sevil hocamız yapacak. Kalbine bir bakacağız. Aç aç. Her şeyine bakalım.
Şimdi bana doğru dön.
Gözümüzden bir şey kaçmasın.
Bana doğru dönüver.
Tamam.
Bir bakalım. Katiye teyze nasıl olmuş? Katiye teyze ile herhalde 10 yıldır tanışıyoruz biz.
Evet.
Önce tansiyon şikayetleriyle geldi. Bir sürü tansiyon ilacı verdik. Bir türlü düzelmedi.
VY'si gerilemiş hocam.
Evet, çok güzel.
Bu da cidden gerilemiş.
Kapı da düşmüş.
Var mı bakmak istediğiniz başka bir şey?
Yok bence ya, yeterli. O zaten o cisim burada gözüküyordu. Çıkardığımız için göremiyoruz zaten. Kalbi toparlamış.
Sağdan böyle.
Evet, kalp hızımız biraz yüksek. Biraz ilaç dozunu arttıracağız Katiye teyze senin.
Tamam.
Beta blokör dozunu arttıracağız. 10 gün sonra yine kontrole çağıracağız seni.
Tamam.
Ama kızların dediğini de yap. Evde hareket et, yürü. Oldu mu? Bizim için hareket çok önemli. Çok güzel maşallah.
Evet. Çok Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Sağ
Kardiyoloji merkezimizin çok büyütüldüğünü, çok yeni imkanlara kavuşulduğunu ve çok iyi hekimlerimizin olduğunu söylemiştim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de ilk olan bir cerrahi işlem de gerçekleştirdik. Burada özellikle anjiyografik işlemleri ve anjiyografik işlemlere bağlı komplikasyonları çok iyi tedavi edebilecek bir merkezimiz var. Bu hastanın içinde kalmış yabancı küçük bir plastik parça hekimlerimiz tarafından kapalı bir şekilde çıkartıldı özel bir yöntemle. Bu da Türkiye'de ilk defa gerçekleştirmiş bir yöntem olarak hastanemiz tarihine geçti. Ben de hastane yöneticisi olarak tabii ki buradan gurur duyuyorum. Sadece bu tip işlemler değil, TAVI dediğimiz, ablasyon işlemleri dediğimiz, kapalı kapak ameliyatları işlemleri gibi pek çok işlem kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi bölümümüzde yapılabiliyor.